Bu makale sizlere Cins dergi sponsorluğunda sunuluyor. Mendeburların resmi geçidi. Tamer Korkmaz. Eleman tam bir kalas, tepeden tırnağa yarma, dahası taş kafa. Hal böyleyken bu Yankiden hangi diplomatik nezaketi bekleyeceksiniz? Gider ayak pislik yaptı, keyinini kustu. İstanbul ziyaretinin bir önceki durağı olan Fransa'da Türkiye'yi kötüledi. Sonra apar topar geldi, Fethullah'ın kankası Fener Rum Patriği Bartolomeos'la buluştu. Bu arada göstermelik bir cami ziyareti de yapıverdi. Sadece birkaç ay evvel Ayasofya müze olarak kalmalı diye Ankara'ya aklınca ayar vermeye kalkmıştı. Bu kaşar sahtekar. Karşılanmadı, uğurlanmadı, defoldu gitti. Bak şu konuşana. Mike Pompeo denilen Amerikan Dışişleri Bakanı etiketli mendeburdan söz ediyoruz. Le Figaro gazetesine Türkiye'nin son dönemdeki eylemlerinin çok saldırgan olduğu hususunda Macron'la aynı fikri taşıdıklarını söylemiş. Nedir? Dağlık Karabağ, Doğu Akdeniz ve Libya'daki gelişmelere atıfta bulunuyor. Hem ABD hem de Fransa'nın Türkiye'den tarihi goller yediği kapışmalar yani. Türkiye'mizin haklarını aramasını veyahut meşru müdafasını Mike'la Emmanuel adlı düzenbazlar saldırganlık diye niteliyorlar. Saldırganlığı, zorbalığı, barbarlığı, zulmü, kan içiciliği, faşizmi devlet politikası olarak uygulayan ABD ile Fransa'dan bahsediyoruz. Ara kalıp, Suriye'deki tandem, Elbap'ta 3 gün önce tutuklanan PKK'lı terörist 500 kişiydik. Bize Aynel Arap'taki örgüt kampında 5 Amerikalı bir ay silahlı eğitim verdi diyerek patronlarını ifşa etti. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ise Hatay'a paramotorla gelen PKK'lıları hatırlatıp terör örgütüne paramotor eğitimini Fransa verdi dedi. O lafı unutmuyoruz. İsrail terör devletinin yaltakçısı Pompeo, aynen Macron gibi tam teşekküllü bir İslam düşmanıdır. Dışişleri Bakanlığı öncesinde CIA Başkanı olan Mike Pompeo'nun 15 Temmuz darbe kalkışmasının ertesi günü Twitter'da Türkiye için totaliter İslamcı diktatörlük dediğini de unutmuyoruz. Şayet Washington'daki haydut devletin FETÖ'sü 15 Temmuz gecesi darbeyi başarsaydı o vakit Mike Pompeo mendeburuna göre Türkiye'ye demokrasi gelmiş olacaktı sırrın sırrı. Taşkafa kafa Mike'ın ziyaret ettiği şu Fetullah muhibbi Patrick Bartolomeos, 15 Temmuz'da ne gibi hatlar karıştırdı acaba? Şöyle de sorabiliriz. Patrick Hane, CIA ile birlikte 15 Temmuz darbe kalkışması sırasında FETÖ'ye yardım etmiş midir? Patrin muhtemet temsilcilerinden ABD Başpiskoposu Papaz Alexander Karlotsos'la paralel Rumi Forum'da program direktörü olan Raşit Telbisoğlu arasındaki 15 Temmuz yazışmaları 4 gün önce aydınlığın manşetindeydi. Patrick'le gizli kardinal Bartolomeos ilk kez 4 Nisan 1996'da Loje Efendi ile bir araya gelmişti. Diller Arası Diyaloğun Somut Örneği diye sunulan Polat Rönesans Otel'deki bu görüşmeye aracılık edenler Alaaddin Kaya ile Aslı Aydın taş baştı. Mr. Kaya şimdilerde cezaevinde. Joe Biden'la 4 yıl önce öz yapan Aslı ise şu aralar Siyonist Biden'ın hileli seçim zaferinden dolayı sevindirik vaziyette. Fener Rum Patriği ile Fethullah'ın ikinci kez bir araya gelişi yine 1996'da bu defa geniş katılımlı bir diyalog programında olmuştu. Patrik kürsüye çıkmış ve Sayın Hocamızla birbirimizi çok seviyoruz demişti. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Hadis Patrik, Ayasofya müze kalmalıdır diyenler arasındaydı. Fetöcü hainler de Ayasofya'nın cami olarak ibadete açılmasına ateş püskürdüler. Yine Kavala Seferberliği Karıma da söyledim, cenaze törenimi kilisede yapsınlar diyen Ertuğrul Öz Vatikan, makul ve aziz insan diye tanımlıyor. Ayasofya müze kalsın diye yırtınan ve neticede hayal kırıklığına uğrayan etki ajanı Ertuğrul son günlerde bir kez daha Osman Kavala'yı Kodes'ten kurtarma seferberliği başlattı. Kendisine kimi devşirmeleri ve uzaktan kumanda aletiyle yönettiği Truva köşecilerde eşlik ediyor. Sem amcasının Osman Kavalası, Joe Biden'ın Ocak 2016'daki İstanbul ziyareti sırasında görüştüğü isimler arasındaydı. Birleşik Rezaletler Sarı kovboy uykucu Joe'nun hileli zaferine bütün hücreleriyle direnmeye devam ediyor. Ben kazandım diyor. Trump'ın arkasında 73 milyon oy var. On binlerce taraftarı hileli seçim sonucunu protesto eden devasa bir yürüyüş yaptı. Seçim sonuçlarına rağmen Trumpizm kazandı diyenler az değil. Amerika Birleşik Muz Cumhuriyeti madara olmaya devam ediyor. Beyaz Saray Sözcüsü McEnany'i Başkan Trump Ocak'ta kendi yemin törenine katılacak diyerek Demokrat Partililere kafayı yedirtti. Sarı kovboy finalde gidecek gitmesine de karşıtlarının burunlarından getirerek gidecek. Bu makale sizlere Cins Dergi sponsorluğunda sunuldu. Tamer Korkmaz.